Her nefis ölümü tadacaktır. Rabbimiz Ankebut suresi elli yedinci ayette böyle buyurmuş. Ölüm anı bir son değil, yeni bir kapıdır. İbn Arabi bu konuda hakikati çok uzun zaman önce söylemiştir. İnsan son nefesini verdiğinde ruh berzah denilen aleme geçer. Berzah dünya ile ahiret arasındaki perdedir. Orası hiç kimsenin kaybolmadığı ve herkesin kendi hakikatiyle yüzleştiği yerdir. Berzah aleminde ruh dünyada işlediği iyi veya kötü her şeyin içinde yaşamaya başlar. İyilikle dolu bir kalp taşıdıysan berzah alemi senin için bir bahçedir. Kuş sesleri, huzur ve nurla çevrilmiş bir bekleyiş. Ama hayatın kinle, kibirle, zulümle geçtiyse berzah alemi senin için daralmış, karanlık, sıkıcı bir mekandır. Berzah alemi aynı zamanda bir arınma alanıdır. Bazı ruhlar orada pişmanlıkla kıvranır. Gözyaşı gibi içsel bir yanış yaşar. Bu yanış onları yavaş yavaş hafifletir. Berzah aleminde zaman bizlerin bildiği gibi akmaz. Orada gün, gece yoktur. Ruh kendi halinin içinde ne kadar ağırsa o kadar uzun zaman, ne kadar huzurluysa o kadar kısa zaman yaşar. Ve orada hiçbir maske, hiçbir yalan yoktur. Sadece ruhun kendi gerçeği vardır. İşte berzah alemi insanın kendinden kaçamadığı yerdir. Orada artık hiç kimseye suç atamazsın, bahane bulamazsın. Çünkü ruhun kendi özünün aynasında yaşamaya mahkumdur. Ve bu bekleyiş ta ki yeniden dirileceği güne kadar sürer.